Cigaramla arkadaşız. Ben yaşadıklarım kadar ağır, dolunayın sırrına yoldaş olmuş bir göçebenin çocuğuyum. Semsur'un kaçak tütününden yaktığım her nefes, kaybettiğim coğrafyanın kaderini dumanla yazıyor göklere. Bir satır yasaklı bir kitap okuduğum için zincire vurulmuş gençliğim. Bir kelimeyi yüksek sesle söylediğim için mahkum edilen dilim. Ve annemin hevar diye inleyen sesi, zindan kapılarından taşan ağıt gibi kulaklarımda. Ey taş duvarların karanlık karnı, Beş nolunun kapısında kırılan irade, ama yıkılmayan bir halkın nefesi var. Gili Dağ'dan süzülen rüzgar bana gizli bir destan taşır. Devrim duman gibi görünmez ama her nefeste göğe yükselir. Ben ve cigaram, bir yanım yanık, bir yanım kül, ama her kıvılcımında yeniden doğan bir isyanın türküsüyüm. Göçebe hayatım, yasaklı sözlerim, annemin hevar sesine karışan feryatlar.
Ve kader diye kazılan zincirler benim destanımın ilk hecesidir. Çünkü ben biliyorum, dumanla yazılan her kelime bir gün gökyüzüne devrim diye kazınacak. Ve bilirim, sorgüleri seversen yüreğe aykırıdır.
Elini tutarsan töreye aykırıdır. Dağlarda ismini yazarsak kanunlara aykırıdır.
Ama işte biz böyle bir sevdanın esiriyiz. Gecenin sessizliğinde sigaram bana arkadaş olur. Dumanına mırıldandığım türküler Fırat'ın suyuna renk verir. Ben yasaklı bir mültecinin oğluyum. Konuşursam dillerime kelepçeler vurulur. Ve cigaramla kalırım yoldaş. Babamın başındaki fes, ülkeye devrim kıvılcımları saçarmış Hınıs caddelerinde. Bir cephe asker babamın sarılığın izleri sörerdi. Sürgün yollarında kayboldu. Fesi de, sarığı da kaputu da Sivas kamplarında hala esir. Bacımın fistanının renkleri yasaklandı. Annemin başındaki kofi, dedemin şalvarı. 1000 senelik gelenekleri kıyafet kanunlarında hapsedildi. Ve ninimin elindeki teşi bile bir silah sayıldı. Haneber olmuşuz seninle ey cigaram. Bizim bizde olduğundan haberimiz yok. Sönük cigaramın külleri.
Ninova topraklarında toprağa gübre olmuş. Dumanı Rojava semalarında bulutlanmış. İçime üflediğimde derya olmuş aleme. Kervanlara mazırgan olmuş. Sönük bir cigaramla yoldaşım. Semalara çıkan dumanına da sırdaşım. Ve bilirim her nefeste yazdığım bu destan bir gün tarihin taşlarına devrim diye kazınacak. Balkondan Mezopotamya.
semalarında arşa yükselen ve nakışını coğrafyamdan alan dolunayı.
Sigaramla duman, sırdaşız işte.